Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Memu Player'e P U B G Mobile Kore nasıl indirilir ve Memu Player'in ayarlarını falan göstereceğim size. Hemen abi bize öncelikle lazım olan şey bir emülatör, yani Memu Player. Onda arkadaşlar şuradan gelip Google'a Memu Player olarak aratırsan direkt karşınıza böyle bir şey çıkıyor. Şuradan direkt download diyorsunuz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok ondan sonra. O şimdi bir sayfa açılırsa eğer inşallah. E, bu arada e, sitesi çok yavaş. Ben anlamadım niye böyle yavaş olduğunu. Ama hızlı indiriyor. Yani girerken bir yavaşlık var. Evet arkadaşlar geldi. E, versiyon yedi nokta üç nokta ikiymiş. Bu ne zaman yayınlamış? dört Ocak'ta yayınlamış arkadaşlar. Yani yeni bir şey. Yani güncel. Buradan abi download diyorsunuz. Sonra bu kendi kendine zaten indirecek. Oradan indirdikten sonra arkadaşlar zaten kurulum basit. Next, next, next. Bu kadar. En abi biz buraya geçelim. Ondan sonra bize lazım olan tek şey bir A P K Pure. Bunu da abi şuradan Tools'tan gelip tarayıcıya basıyorsunuz. Tarayıcıya geldikten sonra buradan A P K Pure indir diye, hatta ben yazdım. Ama oha ya lan, oha. <laughs> A P K Pure indir. Yazamadım anasını satayım lan. Her neyse. Bunu da arkadaşlar sitesinden indirmeye özen gösterin. Hemen şuradan en başta zaten çıkıyor. mobil nokta a p k pure nokta com. Basın abi buradan direkt. Buraya girdikten sonra arkadaşlar indir diyorsunuz şuradan. Ve buradan download dedikten sonra on yedi megabayt gibi bir düşük bir şey var, boyutu var. Buradan sizde arkadaşlar bu seçenek falan çıkmayacak çünkü ben A P K Pure yüklü olduğu için bende iki tane seçenek çıkıyor. Yani bununla mı indirmek istiyorsun diyor, bununla mı indirmek istiyorsun diyor. Biz burada tarayıcı ile her neyse abi. Oradan indiriyorsunuz, sonra buradan verileriniz yedeklenmiyor. Yedekleme zaten gerek yok. Abi şu an indi. Buradan direkt bastıktan sonra buradan yükle diyorsunuz. Benden şu an yüklü olduğu için yüklemeyeceğim. Yükle diyorsunuz, bir otuz saniye kırk saniye falan bekliyorsunuz. Onu ben şunu iptal edeyim de. Tamam, çık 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 çık. Sonra abi A P K Pure'ye geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar size bir hesapla giriş yapmanızı falan isteyebilir. Girin, yani öyle bir şey istese bile girin abi, sıkıntı değil, yani güvenilir bir şey. Bu bizim Play Store gibi bir şey arkadaşlar. Merak etmeyin. Buradan arkadaşlar direkt P U B G Mobile yazıyorsunuz. İşte arkadaşlar bu. Siz de bu yükle diyecek. Benden kurulu olduğu için demiyor. Ee, bunu yükle dedikten sonra bir bir nokta dört gigabayt falan boyutu olması lazım. Öyle tahmin ediyorum. Yani bir buçuk gigabayt falan arkadaşlar. Her neyse abi o insin. Sonra buradan burası zaten gelir. Zaten oyunu falan kendinize göre falan ayarlarsınız arkadaşlar. Bizde önemli olan şey ne biliyor musunuz? Memo'nun ayarları. Burada arkadaşlar motor kısmında, performansta. Ee, sizde arkadaşlar bu böyle gelecek. Ama ben bunu kendinize göre düzenlemenizi tavsiye ederim. Çünkü oyun, e, yani bilgisayar kendini kısıtlıyor burada. Abi özel aygıt deyin. Bilgisayarınızın işlemcisi kaç işlemciyse, kaç çekirdekse ona bakın abi şuradan. Pardon, pardon, pardon. Şuradan abi gelin bak şurada. Ay, aygıt yöneticisi.
Evet arkadaşlar, aygıt yöneticisine geldiniz. Buradan işlemciler var. Buradan kaç tane var bende? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bu arkadaşlar buradakinin yarısı sizin işlemciniz. Arkadaşlar oradakinin yarısını buraya yazıyorsunuz. Yani mesela orada sekiz ise oraya dört yazıyorsunuz. Orada dört ise buraya iki yazıyorsunuz. Zaten iki çekirdekli bir işlemci de bilmiyorum bunu kaldırırım ama neyse abi. RAM'iniz abi, benim RAM'im on altı. Zaten bu emülatörler sekiz bin yüz doksan iki yani sekiz gigabayta kadar destekliyor. Üstünü desteklediğini düşünmüyorum. Üstü bilgisayar zora sokar bende. Destekle yani şey yapmayın. Yani sekiz gigabayttan fazla RAM'iniz varsa on altı ise sekiz yapın. Eğer sekiz ise dört verin buraya. Mesela dört bin seksen altı mı neydi herhalde? seksen altı öyle bir şey olması lazım. dört bin doksan altı da olabilir. Neyse abi. Ee, burası bu kadar arkadaşlar. Şunu grafik bölümünü kesinlikle OpenGL almayın arkadaşlar. OpenGL aldığınız zaman mesela benim oyunda görüntü saydam, bunu siz de gördünüz dün. Yayında falan görüyorsunuz. Görüntü saydam. Bunu arkadaşlar OpenGL alırsanız görüntü saydam olmuyor ama oyun kasıyor. Aşırı kasma var. Ama DirectX'i aldığınız zaman oyunda kasma yok. Hani yani oyun içinde bir saydamlık yok. Sadece bir çantayı açtığınızda bir saydamlık var. Menüde ise arkadaşlarınıza falan davet ederken bir saydamlık var. Başka bir şey yok. Yani bu DirectX'te kullanmanız da mantıksız, mantıksız değil yani. Bunu burada kullanın abi. Sıkıntı olmaz. Buradan bunu tablet modunu seçerseniz şunu özel aygıt olarak da yapabilirsiniz. Aynı şey zaten, fark etmiyor. Arkadaşlar bilgisayarınız falan iyiyse bunu bin seksen p'de oynamanızda bir sakınca yok. Görüntü çünkü güzel oluyor. Ama bilgisayarın düşük sistem bilgisayarsa ya bunu yedi yüz yirmi p'de oynayın. Şunu oynamayın zaten. Bunu buraya niye koymuşlar ben de bilmiyorum. bin dört yüz kırka dört yüz sekiz on neyse. Ee, bin dokuz yüz yirmi bin seksen p arkadaşlar bilgisayar sistemi orta segment ve üzeri olanlar e, düşük sistem içinde yedi yüz yirmi p iki yüz kırk D P I güzel olur. Ee, yüz yirmi F P S modunu asla açmayın çünkü zaten açmıyor. Oyunda desteklemiyor zaten şu an bunu burada. Hatta emülatörün kendi desteklemiyor. Yani diyor ki bak birkaç oyun özelliği desteklemektedir. Bu P U B G Mobile bunu desteklemiyor. Kesinlikle desteklemiyor. Yani yüz yirmi F P S'den alamazsınız oyun içi. Yani Gameloop'u bile doksan F P S betasına daha yeni geldi anasını satayım ki burada olsun. Depolama alanına yapacak bir şey yok. Burayı ellemeyin arkadaşlar. Buralar zaten kendilerinden geliyor. Ben buraları falan ellemedim. Şuradan kendinize göre şey yapabilirsiniz. Mesela e, gezinti çubuğu falan diyor. Fare işlemi, şu stil renkleri falan değiştirebilirsiniz. Tercihde Türkçe falan. Bu bu kadar arkadaşlar. Burada fazla bir ayar yok. Ondan sonra şu Solo V P N arkadaşlar, ister Play Store'dan hesap açıp, yani hesabınız varsa Play Store'dan giriş yapıp e, indirebilirsiniz. İsterseniz de A P K Pure'de de olması lazım. Ben galiba A P K Pure'de indirdim. Bunlar arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Buradan giriyorsunuz. Buradan Güney Kore mi? Japonya mı? Tayland mı? A B D mi? Vietnam mı? Yani Kore serverı hesap açmak için arkadaşlar. Yani bu etkinlikler falan var ya. Onun için bu. Ben en son hesabımı, o dün ban yiyen hesabımı Güney Kore'den açmıştım. Orada etkinlik falan vardı. Siz Japonya'dan açabilirsiniz, Tayland'dan açabilirsiniz, A B D, Vietnam, buradan falan açabilirsiniz ki hepsinin farklı farklı etkinliği olduğunu düşünüyorum. Ben daha denemedim ama yüzde yüz oranında farklı bir etkinliği vardır arkadaşlar.
Ondan sonra başka ne kaldı? Başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Yani bu videoyu da sürekli Kerem'de bir çocuk var, o istiyordu. Abi çek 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 diye. Al çektim. Al ne oldu? Al çektim, al ne oldu? Memnun musun dostum hayatından ha? Memnun musun lan? Neyse. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Video beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Step on the land, I've got your hand, and now we're way down, fade out. No, was it your plan? Can't understand. I love the air you bring, everything. I'm in the sun.